Herkese merhabalar, Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Müge Anlı'yı dün şok eden, aynı zamanda izleyicileri de şaşkına çeviren bir durum gerçekleşti. Ve ben de bir program kullandığımı her seferinde söylerim. Bazı şeyleri kaçırmamak adına bir program kullanıyorum. Deşifrem nokta com videoları yazıya çeviriyor diye. E, Resimeyi asla çeviremiyor, bu bir gerçek. Saçma sapan şeyler yazıyor onun yerine ama ben burada durdurup durdurup izledim. Şimdi hiçbir şey demedi ki, ona demedi ki falan diyenlere e, neler dediğini ve kime dediğini, oysa ki bu söylediklerine Müge Anlı'nın hafif şaşkın ama soğukkanlı tepkisinin sebebini ve yorumumu sizinle paylaşmak istiyorum. Resime sona hoş geldin e, ve bu sonu sana sus konuşma yeter diye bağırdığın Müge Anlı hazırlayacak. Çünkü sen yalanlarının yüzüne vurulmasından hiç hoşlanmadın, yutkundun, sustun, e, yalanlar söyledin, Allah'a sığındın ama en sonunda dayanamadın ve gerçek yüzünü programda gösterdin. E, hepimiz zaten birçok şeyden şüphe duyuyorduk fakat e, bu kadar cüretkar davranabileceğini ne Müge Anlı ne de bizler tahmin bile edemiyorduk. Çok şaşırdık. O an ekranlara kilitlendik. Neler olduğunu anlamaya çalıştık. Ben video olarak kaydetmiş olmama rağmen açıkçası yavaşlatıp tek tek dinlerken bu kadarını da söylemiş mi diye durdum, düşündüm. Gerçekten hızlı hızlı ve bazı yerleri kesik kesik Müge Anlı'ya bugüne kadar belki yayında ekran karşısında söylenmemiş sözleri canlı yayında sarf etti. Resime gerçekten kendi tarihini yazdı. Kendi ahlaksızlık rekorunu da kırdı. Bir hanımefendiye ve orada senin hayat arkadaşının kaybı ile ilgili uğraşan birine, değil mi, yardım dilemek için gidiyorsun oraya ve e, kendi derdinle başkalarını da dertlendiriyorsun. Herkes düşünüyor, diyor ki Allah Allah nerede bu adam derken sen çıkıp karşındaki moderatöre, sunucuya, sana yardım eli uzatmış bir kadına e, yeter sus diyorsun. Gerçekten dahası da var. Neler demiş derseniz, kayıp Kerem Durur'un e, akıbetini öğrenmek için ama defalarca kez ölü dendi, rahmetli dendi, e, öldürülmüş diye ifadeler verdi. Kendi kardeşi Medeni Durur. Resime de oraya bir şekilde katıldı. İşte katıldıktan sonra en az Bolat kadar pişman olan resime artık Bolat'ın e, yerdeki taşları saydığını görebiliyoruz herhalde. Başı öne eğik, tamamen bitmiş, içinden ruhu çekildi adamın. Öylece bir şey kumrusu derler. Onun gibi düşüne duruyor. Ama Bolat'ın bu işten çıkışı çaresi yok. Resime'nin söylediği sözleri de tek tek tane tane uğraşlarım sonucu dile getirdim, sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle oldu aslında konu bu e, kırk Yasin'de.
Hani ölünün arkasından falan okuturuz. E, hatta işte ruhuna okuttuk deriz, inanırız falan ya. Resime orada Kerem Durur'la ilgili bu okuma yerini, Kırk Yasin'i, Mevlid'i, artık adına ne diyorsanız yaptıktan sonra bunu iddialara göre e, ruhuna okutmuş Kerem Durur'un. Ne zaman? Kerem Durur kaybolduktan yirmi gün sonra. İşte bu takdirde de insanların aklına o zaman bu adamın öldüğünü düşünüyorsun, bu adama rahmetli diyorsun, arkasından e, Fatiha okutturuyorsun, e, ruhuna dua okutturuyorsun ve birçok şey yapıyorsun. Hatta bu adamın kayıp olmadığını düşünerek ve inanarak e, yanındaki Bolat'la evlilik hayatı, e, arkadaşlık hayatı sürdürüyorsun ki Bolat şu an bu dünyanın en pişman adamı. Ama bunun karşılığında sana bunu soran kişiye de işte tam bunları söylüyorsun. Resime'nin Yasin'in ardından e, Kerem Durur'la ilgili El Fatiha demesine, ruhuna El Fatiha okutmasını soran Müge Hanım'a önce e, yalan yalan dedi. Daha sonrasında da Müge Anlı, ben size bir şey söyleyeyim mi? Hem bir lira param yok diyorsun, hem de gidip tavuklu pilavlı mevlüt okutuyorsun. Hepimiz aynı dine mensupuz. Bizim dinimizde Kur'an'ı, kırk Yasin'i e, okutulma zamanı bellidir. Öyle kafamızdan estiği gibi kocam kaybolmuş, polisler sokakta kocamı arıyor, ben de geleyim de kırk Yasin okutayım olmaz. Olursa da şöyle olur, kocamı bul diye olur, oturur dua edersin. Ama bu onun için de okunmamış dedikten sonra resime sen var ya sen benim üstüme gelme, ben hiçbir şey yapmadım, ben suçsuzum, bana yüklenme yeter diye bağırmaya başladı. Müge Anlı ben sana suçlusun demedim dedi. Ee, yine resime ben ne yaptıysam hakim gelsin beni götürsün. Ben yaptım, ben buradayım, bak suçlama burada, tamam yeter diye e, yine ayağa kalktı ve bağırmaya başladı. Müge Anlı da tamam sen yapmadın o zaman derken e, resime işte o artık tarihe geçecek sözleri yeter yeter yeter, Allah'tan bulun, benim kocam kaybolmuş, evim yıkılmış, benim ciğerim yanmış. İlk defa bunları söylüyor. E, yeter ben çocukların bezini yıkadım, niye öldürmedim? Düğün yaptım, niye öldürmedim? Çocukların eşyalarını yaptım, niye öldürmedim diye çocuklarıyla ilgili durumu öne sürdü. Müge Anlı ise peki senin kardeşin madem doldurmuş onları, kardeş de bağlanmıştı hatırlıyorsanız.
E, niye konuşmuyorsun kardeşin bağlandığında dediğinde otuz sekiz sene benim kocamdı. Nasıl öldürürüm Allah aşkına? Sen konuşma yeter diyorum. Yeter. Kim yaptıysa onu getirin. Medeni yapmış, kim yapmışsa onu getir diyorum. E, aslında bence de yeter dedi Müge Hanım ve e, niye bunları bana söylerken dönüp oğluna, yani Adem'e söylemiyorsun demek istedi. Resime de oğlum ne yapmış onun suçu yok ki diye e, aslında çok kocaman bir yine Allah rahmet eylesin demek istedi. Herkes de bunu hissetti. Durduk yere oğlum ne yapmış, oğlumun suçu yok ki dedi. Aslında Müge Anlı ona demek istedi ki ya bana niye bağırıyorsun? Sen, senin öz oğlun bile senin haklı olmadığın yerleri söylüyor demek istiyordu. Ama resime o anın atmosferi, sinir, hırs e, ve o andaki adrenalinle oğlumun suçu yok, oğlum ne yapmış diye kendini ortalara attı. E, hepimizin o anda yutkunduğunu ben çok gerildim mesela. Tamam dedim, yani bu kadın e, bu saçmalamayla dur bakalım daha nerelere gidecek derken e, oğlu da lafa girdi. E, böylece zaten program bitti. Oğlu da dedi bir tek doğrusunu söyledim. Başka da bir şey söylemedim. Başka da doğrusu yok zaten demek istedi. Sonra geri sayım başladı. üç iki bir program elveda. Cuma gününün gerilimi Resime'nin ağzından durduk yere ve hiç kimse bunu ona söylememişken oğlum ne yapmış, oğlumun suçu yok ki diye Adem'le ilgili de e, insanların kafasında soru işareti bırakacak son bir cümleyi de kurdu. Şimdi söz yeri orası değildi Berrak. Zaten Müge Hanım e, Adem'le ilgili hiçbir şey söylemek istememişti ki. E, şahit gibi yani bak sana ben diyor demiyorum ki sadece oğlum da diyor diye gösterirken neden oradaki e, ben ısrarla bu cümlenin altını çizdim derseniz o an resime hiç kimseyi, hiçbir şeyi dinlemiyordu. O an e, Müge Anlı'ya fokuslanmıştı. Ona doğru böyle şiddetli bir şekilde üzerime gelme diye bağırmaya başlamıştı. Aslında o e, sıkıştığı yalan tuzağından kurtulmaya çalışıyordu. O esnada e, Müge Hanım ona hiç alakası olmayan bir şekilde ya sadece bana niye bağırıyorsun? Oğlun bile senin yalan söylediğini söylüyor demek için bunları oğluna neden söylemiyorsun deyince oğlumun hiçbir suçu yok. E, aynen kelime şuydu, bir tek bir kere daha söyleyeyim. Oğlum ne yapmış? Onun suçu yok ki e, cümlesi ağzından dökülünce e, benim bu tırnak işaretindeki bu cümlesinin altını çizdiğim ve tüylerimi diken diken eden bir yerde. İnsan kimi canhıraş savunur? Peki Resime sizce Kerem, Kerem'in kaybıyla, Kerem Durur'un kaybıyla hiç ilgisi olmayan bir kadın mı, hiç bilgisi olmayan bir kadın mı? Bu adamın nereye gittiğini hiç bilmiyor mu, duymadı mı, görmedi mi? O gün evde onunla beraber olan insanlar belli. Adamın nereye gidebileceği kapasitesi belli. Ee, bir Alzheimer hikayesidir gidiyor ki zaten olabilir ama tanıdığı bölgede, yaşadığı bölgede Alzheimer'la ilgili küçücük bir sıkıntı dahi yaşasa oralarda tanınan, bilinen bir adam, mahallede tanınan bir adam, o civarda tanınan bir adam ve çok önemli bir cümle söyledi aslında üvey kızı. Dedi ki siz olayı ilk önce eve doğru çekmeye çalışmışsınız. Aslında acaba olay e, Tahtakale'nin orada çalıştığınız yerde mi gerçekleşti? Siz bunun mu üzerini kapatmaya çalışıyorsunuz diye önemli bir o kadar da e, bana göre e, detay bir cümleden bahsetti. Fakat tabii ki yapabilecek kişilerin sayısı çoğalıyor. Bolat'ın bu bakışı, bu sakinliği, bu düşüncesi, böyle e, hülyalara dalması hiç hayra alamet değil. Orada duruşu Bolat çok şiddetli bir şekilde bozabilir eğer bu işin içerisinde sadece bilgi sahibi ise, belki de sadece görgü şahidi ise, hiçbir dahli yoksa Bolat'ın Resime'nin yaptığı bu yeter çıkışından çok daha büyük bir çıkışla hepimizi alt üst edebileceğini düşünüyorum. Yani e, bir konuşalım mı dese Rahmi Bey'e ya da Arif Hoca'ya, bir arkaya geçip bir konuşalım mı dese e, bunlar Noel hediyesi gibi paketlenip doğruca karakola gideceklermiş gibi bir his var içimde. Bolat'ın da buna sanki böyle yutkuna yutkuna karar verme aşamasına, şimdi mi desem sonra mı desem, desem mi demesem mi diye düşündüğünü hissediyorum. Ee, yanlış mı hissediyorum? Siz neler düşünüyorsunuz? Programı izlerken e, böyle algılarınız, zihniniz e, açık mı oluyor? Böyle bakıyor musunuz? İnsanların karakterlerini tanımaya çalışıyor musunuz? Yalan söylediklerindeki tavırlarına bakıp anlamaya çalışıyor musunuz? Yoksa e, çekirdek mi çitliyorsunuz? Bilmiyorum ama ben Resime karakterinden çok fazla şey çıkarttım. Gülizar karakterinden çok fazla şey çıkarttım. E, Gülizar'la ilgili izlediğim, baktığım, neye baktığımı çok iyi anlamaya çalıştım. E, doğrudur, yanlıştır bilinmez fakat ben çoğu kez hayatımdaki insanlarla karşılaştırıyorum. Yeni tanıştığım insanları, karşıma çıkan insanları, e, gerçek insanları, film e, karakterlerinden bahsetmiyorum. Gerçek insanları.
E, reality programlardaki insanları bazı karakterlerle, hayatıma girmiş karakterlerle, yeni tanıştığım insanların karakterleriyle kıyaslamayı zihnim çok sever. Ben bunu bilmiyorum. Küçüklüğümden beri yapıyorum. Yani birine yakınlık hissediyorsam muhakkak bir akrabama benziyordur ya da birine kötü şeyler hissediyorsam, kötü bir enerji hissediyorsam daha önce yaşadığım kötü bir tecrübedeki o insana, o karaktere benzetmişimdir. Duruşunu, oturuşunu, bir parmak hareketini falan filan böyle e, değişik bir analiz yöntemim var. Tutar mı? Geneli tutar. Gerçekten çok az yanılmışımdır bu konuyla ilgili ve yabancı belgesellere de baktığında insan karakterinin sadece kültürle alakalı olmadığını e, seyrettiğinde halini, hareketini yine benzettiğim insanlar, tipler olabiliyor. Tabii ki yaşadığın kültürde bu sana daha fazla avantaj sağlıyor. Yani ne yapabileceğini kestirmen, ne düşündüğünü hissetmen yaşadığın kültürdeki gerçek insanlarla daha fazla avantaj sağlıyor. İzlerken siz neler düşündünüz Resime'nin Müge Anlı'ya bu çıkışıyla ilgili ve altını e, kalın bir kalemle çizmek istediğim o cümlesiyle ilgili, oğlumun suçu yok, oğlum ne yapmış, onun suçu yok ki sözünün oradaki anlamını, önemini ve hiç alakası olmadığı halde oradaki o, e, şimdi bunu böyle söyleyeceğim yine kızacaksınız ama anne korumacılığıyla söylediği, içgüdüsel olarak düşündüğü bu sözü neden söylediğiyle ilgili yorumlara açığım. E siz de evdesiniz, pandemi süresince izlediklerimizi, yaptıklarımızı paylaşıp duruyoruz. Fakat e, burada da canlı yayınlarımızda da e, akışı, seyri değiştirecek birçok konu gerçekleşiyor gün içerisinde. Magazinden, haberlerden, aşıdan, her şeyden konuşabiliyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Eskisi kadar kısa canlı yayınlar yapmıyoruz. Uzunca canlı yayınlar yapıyoruz. Konuşmak istediğimiz her şeyi konuşuyoruz. Bu akşam e, sürpriz konumuzla neler konuşacağız bakalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.